Öncelikle kısaca Publons'u tanıtmak istiyorum. Ee, aslında Publons e, bize sadece yayınlarımızla ilgili bir görünürlük sağlamıyor. Aynı zamanda yaptığımız hakemlikler, editörlüklerimizle ilgili de ciddi derecede görünür olmamızı sağlayan bir platform. E, Publons, Clarivate bünyesinde bulunan bir platform. Aslında Clarivate'e de kısaca bakmak gerekirse Science Group ve I P Group olmak üzere ikiye ayrılan bir şirket. Web of Science Group bizim en çok ilgilendiğimiz kısım aslında. Web of Science Group'un altında da e, slide'da gördüğünüz gibi W O S Platform, EndNote, Publons gibi alt tabanla veri tabanları bulunmakta. E, sunumun ilerleyen kısımlarında, demonun ilerleyen kısımlarında sık sık partnerlerden bahsedeceğim. Onlara da bir değinmek istedim o yüzden. E, Publons'un ya da Web of Science'ın partnerlerine bakacak olursak Springer Nature, Wiley, Taylor, Taylor Francis gibi çeşitli partnerleri var. Bunlarla da sürekli çalıştığı için zaten bunlar da herhangi bir şekilde yayınımız olduğu takdirde Publons'a da entegre gidebiliyoruz. E, Publons sistemine, yani bizi, bizi daha görünür kılan, yayınlarımızı, hakemliklerimizi, editörlüklerimizi daha görünür kılan sisteme erişimimizin aslında iki tane yöntemi var. Biri Web of Science, diğeri de Publons. Web of Science üzerinde herhangi bir şifre ve kullanıcı adımız olduğu takdirde direkt olarak Publons'a erişim sağlayabiliyoruz. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. O yüzden şimdi web sitesine geçeceğim. Web Science'a giriş yaptıktan sonra e, burada gördüğünüz gibi direkt olarak üst sekmelerde Insights, Journal Citation Reports ve Publons var. Publons'a direkt olarak buradan tıklayarak erişim sağlayabiliyoruz. Ben Web of Science'a da bir e, girişi de göstereyim buradan çıkış yaparak. Web of Science'a ilk girdiğimiz zaman karşımıza çıkan ekran bu şekilde olacak. Buradan direkt olarak Create Profile diyerek profilimizi yaratabiliyoruz. Bu şekilde giriş yapabiliyoruz. Benim hesabım vardı. Direkt üzerinden devam edeceğim. Burada girdikten sonra Publons'a tıkladığımız takdirde bizi aynı kullanıcı adımızla otomatik olarak Publons hesabımıza atmış oluyor. Şimdi ben e, Publons üzerinde öncelikle burada gördüğümüz sekmeler üzerinden ilerleyeceğim. Daha sonra ise hem e, enstitüler, hem dergiler, hem de kişiler üzerinden ilerleyerek Publons tanıtmak istiyorum sizlere.
Öncelikle Dashboard Summary kısmından bahsetmek istiyorum. Aslında bu gördüğümüz kısım, ekran tamamıyla bizim bütün çalışmalarımızın özeti diyebiliriz. Öncelikle burada tip olarak gözüken kısımda düzenli olarak Publons partnerleri, partner olduğu dergilerde yaptığımız hakemlikleri bize sürekli hatırlatıyor aslında. Bizim adımız ya da bizim mailimizle yapılan hakemlikleri bize hatırlatarak bu siz misiniz, sizin hakemliğiniz mi diye sorarak direkt olarak eklememizi sağlayan bir sistem var. Altında gördüğümüz kısımlar bizim atıflarımızı inceleyebildiğimiz kısımlar, izleyebildiğimiz, daha sonra hakemliklerimizi yönetebildiğimiz kısım var ve diğer kişilerin gözünden kendi profilimizi gördüğümüz kısımlar mevcut. Bu aslında tamamen dediğim gibi bizim bütün e, özetimiz olmuş oluyor. Daha sonra ayarlar kısmına geçmek istiyorum ben. E, ayarlar kısmında da ilk olarak hesap kısmından devam etmek istiyorum. Hesap kısmına girdiğimiz zaman bizi öncelikle bağlantılı olduğumuz hesaplar sekmesi karşılıyor aslında. Benim daha önceden ORCID'im bağlantılı olduğu için bu şekilde gözüküyor. Ama hiçbir şekilde entegrasyon yapılmamış olan bir sistemde bu ORCID'yi de More Options kısmında gözlemleyeceğiz. Buradan dilediğimiz sosyal medyayı da hesabımıza bağlayabiliyoruz. Yine ORCID'yi de aynı şekilde yapıyoruz normalde. Burada gözüktükten sonra direkt tıklayarak onların bize yönlendirmesiyle birlikte hesabımızı birbirine senkronize edebiliyoruz. Daha sonrasında direkt olarak burada görüyoruz. Daha sonra ilk sekmeye geçtiğimiz zaman e-mail kısmında biraz da duracağım. E-mail kısmında benim direkt olarak açtığım hesap adım aslında bu. Dilediğimiz şekilde e-maillerimizi ekleyebiliyoruz. Burada aslında en önemli nokta şu: eklediğimiz maillerden birinin mutlaka kurumsal mailimiz olması gerekiyor ki yayınladı, yaptığımız yayınlar, hakemlikler bize otomatik olarak sürekli sorulabilsin. Eğer her yayın için farklı bir mail adresi veriyorsak bu da bize biraz karışıklık yaratacaktır. Sonraki sekmede ise şifre sekmesi var. Bu tamamen kişisel bir şey olarak. Buradan da hesabımızı silebiliyoruz. Bu hesap kısımları bu şekilde. Ben bir alt sekmeden devam ediyorum. Profil kısmı yine tamamen bizim şahsi profilimizle ilgili kısımlardan oluşuyor. Burada e, tam isim dediğimiz kısma İngilizce karakter olarak girmemiz gerekiyor. Fakat Publons bize alternatif bir kutucuk daha sunuyor. Buraya eğer dilersek normal Türkçe karakter olarak da adımızı yazabiliyoruz ve bunu da biz görünür kılabiliyoruz aslında. Buraya kısa bir belki özgeçmiş ekleyebiliyoruz. Araştırma alanlarımızı ekleyebiliyoruz ki bu da yine bizim özellikle hakemlik çalışmalarımızda daha görünür hale gelmemizi sağlıyor aslında. Ee, yine bu kısımda da izin vererek alternatif Türkçe karakterli adımızın da görünmesine izin vermiş oluyoruz. Ayrıca bu kısımda da yayınlarımızın neye göre sıralanması gerektiğini seçebiliyoruz. En çok atıf alan ve en yeni şeklinde. Yine burada da çeşitli izinlerimiz bulunuyor. Sekmelerden devam ediyorum.
Bu da aslında bağlı olduğumuz kurum ve yaptığımız editörlüklerle ilgili olan kısım. Buraya yaptığımız editörlükleri ekleyebiliyoruz. Hangi dergide olduğunu ya da hangi konferansta olduğunu. Bu kısma akademik enstitümüzle ilgili bilgilerimizi ekleyebiliyoruz. Daha sonrasında dilersek diğer bilgilerimizi de bu kısımdan ekleme yapabiliyoruz. Ben diğer kısma geçiyorum. E-mail kısmında burada spesifik olarak bir şey göstermek için açtım aslında. Burada gördüğümüz ulaşılabilirlik kısmında eğer I am available to review seçeneğini seçersek bizim yap çalışma alanlarımızla ilgili ya da başka bir şekilde arandığımız zaman bu bizim e, hakemlik için görünür olmamızı sağlıyor. Bunu dilersek I am unavailable'da seçebiliyoruz. Fakat görünürlük açısından ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, buradan sonrasında devam ediyorum. İzinler kısmında da aslında yine aynı şekilde devam ediyoruz. Burada özellikle şu kısmı göstermek istiyorum. Pre-publication review kısmında bu bizim yaptığımız hakemlikleri gösteriyor. Eğer dilersek biz hakemlik yaptığımız dergi veya konferans isimlerini gizleyebiliyoruz ya da açabiliyoruz. Ya da yine yaptığımız yorumları gizleyip açma hakkına sahibiz. Fakat burada şöyle bir şey var aslında. Bunlar bağlayıcı olmuyor. Çünkü eğer bizim hakemlik yaptığımız dergi tamamen gizlemeyi seçerse bizim burada yorumları açmamızın çok da bir bağlayıcılığı kalmamış oluyor aslında. Burada yine ORCID ayarlarını görüyoruz. Bu ayarları ilk olarak hesap kısmında burada bağladıktan sonra buradan değiştirebiliyoruz. Bu kısımdan değiştirebiliyoruz. Eğer dilersek sürekli olarak ORCID kayıtlarımızı senkronize tutabiliyoruz. E, dilersek yine bizim izin verdiğimiz takdirde ORCID üzerindeki yayınlarımızı, e, Publons üzerindeki yayınlarımızı ORCID'ye aktarabiliyoruz ya da ORCID üzerindeki yayınlarımızı Publons'la sürekli senkronize edebiliyoruz. Yine dilediğimiz zaman buradan tüm ayarlarımızı da iptal etme şansına sahibiz. E, buralar aslında tamamıyla bizim kendi hesabımızla ilgili olan e, kısımlardı. Ben bundan sonrasında artık e, nasıl yayınlarımızı yükleriz, nasıl hakemliklerimizi yükleriz ve editörlüklerimizi nasıl kaydederiz kısmına geçmek istiyorum. Öncelikle nasıl yayınlarımızı eklerizden devam ediyorum. Yayınlarımızı e, eklemek için My Records altındaki Publications kısmından bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Buradan Import Publications diyerek bizim karşımıza çıkan dört herhangi bir dört sekmeden biriyle gerçekleştirebiliyoruz. Burada zaten Web of Science'da indekslenen bir makalemiz olduğu sürece bize Publons bunun uyarısını verecektir. Buradan direkt olarak hesabımıza ekleyebiliyoruz. Burada yine izin verdiğimiz takdirde ORCID I D üzerinden de hesap şey, yayınlarımızı çekebiliyoruz. Bir diğer sistem ise o da şu. Diyelim Web of Science'da indekslenmeyen bir yayınımız var. Bunu biz nasıl sisteme entegre edeceğiz? Onun da direkt D O I numarası ya da makalenin adıyla birlikte yükleme işlemini yapabiliyoruz. Dilersek eğer e, BibTeX üzerinden de BibTeX formatını indirdikten sonra dosya seçerek de buraya yüklemesini yapabiliyoruz. E, peki ben sadece bütün yayınlarımı Publons üzerinden mi entegre yüklemek zorundayım? Aslında değiliz. Yine Web of Science üzerinden de Web of Science'dayken de Publons'a bütün yayınlarımızı ekleyebiliyoruz. Bunun iki üç tane şeyi var aslında, seçeneği var. İlkini göstermek istiyorum ben. Ee, öncelikle Basic Search kısmına dilediğimiz bir, yani yazdığımız yayınla ilgili bir kelime ya da direkt olarak yayının adını girerek aradığımız zaman bu çıkar, karşımıza çıkan yayında Export kısmını kullanarak Claim on Publons seçtiğimiz zaman bizi zaten sitenin yönlendirmesiyle birlikte Publons'a bu makaleyi eklemiş oluyoruz. Ee, onun dışında diğer alternatiflerden de bahsetmek istiyorum. Ee, bir diğeri de aslında Author Search kısmı. Author Search kısmına geldiğimiz zaman buraya direkt olarak soyadımızı yazarak, ben öncelikle ilk soyadımı yazacağım. Bir şey daha göstermek istiyorum bu kısımda. Ee, Gül yazarak arattığım zaman karşıma böyle bir sekme daha çıkıyor. Çünkü e, Gül soyadında ya da bu İngilizce karakterde çok fazla kişi olduğu için aslında Web of Science bunu direkt kendisi daraltma seçeneğine gitmiş oluyor. E, buradan mesela yine dilediğimiz gibi ben herhangi birini seçiyorum. Buradan da yine bul dediğimiz zaman karşımıza çıkan yayınlardan dilediğimiz hangisi biz var, hangisini biz var isek onu ekleyebiliyoruz. Ya da direkt olarak yazar adını da claim this record diyerek kendimiz olduğunu Web of Science'da belirtmiş oluyoruz. Bir diğer seçeneğimiz de Researcher I D ile ya da Org I D ile arama yaparak yine kendimizi bularak bu benim diyerek Publons'a eklemekle oluyor. Web of Science üzerinden de bu şekilde ekleme yapabiliyoruz. Ee, onun dışında şimdi bundan sonraki kısımda ben hakemlik kısmına geçmek istiyorum. Peki yaptığımız hakemlikleri nasıl ekliyoruz? Onu da yine My Records altında Peer Review kısmından buradan direkt olarak Add a Review diyerek eklemeye başlayabiliyoruz. Burada Pre-Publication Review dediğimiz kısımda daha çok e, dergi ve konferanslardaki makalelerle ilgili olan hakemliklerimizi ekliyoruz. Buraya ise makale dışında olan kitap ve benzeri yazılarla ilgili olan hakemliklerimizi ekleyebiliyoruz. Buraya yine e, dilediğimiz konferans ya da dergiye girerek, burada da yap, yaptığımız hakemlik tarihine girerek kendimizi ekleyebiliyoruz. Ya da hakemlik yaptığımız derginin D O I numarasını, makalenin başlığını yazarak da yine eklemelerde bulunabiliyoruz. E, bu kısma da dilersek eğer yazdığımız yorumları da ekleyebiliyoruz. Yine daha önce de bahsettiğim gibi e, burada seçtiğimiz ayarlar çok da bağlayıcı olmayacaktır. Ama dilersek bunları gösterme seçeneğini de açabiliriz. Burada önemli kısım şu aslında. Şimdi biz hakemliğimizi buraya yükledik, evet. Fakat bunun doğruluğunu nasıl onaylayacağız? Bu kısımda da şöyle bir şey yapmamız gerekiyor aslında. Bizim hakemliğimizi yükledikten sonra buraya bunun doğrulanması ve doğrulanmış bir hakem olarak girebilmesi için bizim en son gelen dergiden gelen teşekkür mailini bu şeyde yüklememiz gerekiyor. Mail adreslerine göndermemiz gerekiyor. Ya da şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Bazen dergilerden gelen teşekkür mailleri unutulduğu zaman da biz direkt olarak kendi hakemlik yaptığımız derginin bilgilerine girerek özellikle dergi adının, dergi web sitesi adının gözükmesi ve bizim yaptığımız hakemliği belgeleyen bir ekran görüntüsünü yine review at publons nokta com adresine göndererek aslında doğrulamayı yapmış oluyoruz. Zaten bu aşamayı yapmadan doğrulanmış bir hakemlik olarak bizim profilimizde gözükmeyecektir. Ee, devam ediyorum. Ee, daha sonrasında şöyle bir şey de var burada. Ee, community kısmında Researcher I D Badge kısmına girdiğimiz zaman e, buradan Web of Science üzerinden herhangi bir şekilde e, bir yerde C V'mize ya da bir e, blog adresimize eklemek için buradan bize bir internet sitesi formunda bir web e, mail adresi oluşturuyor aslında. Bunu da kopyalayarak buradan dilediğimiz yerde kullanabiliyoruz. E, ben bu kısma kadar e, bahset, bahsettiklerim bu şekildeydi aslında. Bundan sonrasında e, biraz daha şeye geçeceğim. Hani biz bu tamamıyla kendi hakemliklerimizi yüklediğimiz ya da editörlüklerimizi yüklediğimiz kısımlarda. Editörü de göstereyim. Onu atlamışım. Buraya yine aynı şekilde hakemliğimizi eklediğimiz şekilde dergi adımızı ya da konferans adını girerek ya da direkt e, makale üzerinden de yaptığımız bölüm editörlüğüne girmek için de D O I numarasını ya da makalenin adını girerek buraya da editörlüğümüzü de ekleyebiliyoruz.
Ee, bize Publons sadece bunları sunmuyor aslında. Diğer araştırmacıların, dergilerin ve enstitülerin yaptıklarını da inceleme şansı vermiş oluyor. Bununla ilgili de şu Publons ana sayfası üzerinden Browse kısmından mesela researcher'lara bir bakalım. Ee, buradan şunu göstermek istiyorum. Mesela bu e, araştırmacı şu anda en üst listede, o yüzden açtım. Ee, gördüğümüz gibi eğer e, biz de Publons hesabımızı gerçekten güzel bir şekilde yükleyebilirsek bütün profillerimiz bu şekilde gözükmüş olacak aslında. Biz burada kişinin bütün yaptığı hakemlikleri, editörlükleri, yayınların hepsini görebiliyoruz. Mesela yüz doksan tane yayını olduğunu görüyoruz. Onaylanmış üç bin beş yüz tane hakemlik var ve yüz doksan bir tane de yine onaylanmış editörlük var. Onaylanmış olması çok önemli, yoksa aksi, aksi takdirde zaten profilimize eklenmemiş olacaktır. Ee, buradan kendisi en yüksek atıfa göre sıralanmasını istediği için en yüksek atıfa göre gördüğümüz gibi bütün yayınlarını görüyoruz. E, yaptığı hakemlik özetlerini görüyoruz. Yaptığı editörlükleri buradan görebiliyoruz. Bu şekilde kişinin tüm bilgilerine de erişebiliyoruz. Yine yayınlarını direkt olarak buradan inceleyebiliyoruz. Tümüne erişimimiz var. Ee, mesela bir de şeye bakalım. Enstitüye bakalım. Enstitülerde de Türkiye olarak, enstitülerde alan olarak Türkiye'yi seçtiğim zaman da şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kırkıncı sırada görüyoruz. iki bin üç yüz altmış bir tane araştırmacının Publons hesabı var. Ee, daha sonra dört bin altı yüz tane onaylı hakemlik var. Yine onaylanmış son on iki aydaki hakemlikleri görüyoruz. Ee, bu şekilde tüm enstitü bilgilerine, onun dışında tüm kişisel bilgilere de erişimimiz var. Ee, buradan dergilere de bakmak istiyorum. Mesela JEMS dergisini açtığım zamanda da, e, toplam yedi tane hakemlik gözüküyor aslında. Yani bizim, e, belki de çok, tabii ki çok daha fazla var. Fakat, e, Publons üyeliği olmayan kişiler olduğu için bu şekilde gözüküyor. Publons üyeliklerimizi yaparak daha hem dergilerimizde hem de ülkemiz adına daha görünür olmayı da sağlayabiliyoruz. Ben bundan sonraki kısımda ORCID kısmına geçmek istiyorum. Ee, aslında Burak Hocam, Publons'la ilgili soru varsa, e, alabiliriz.
Ben buradan çıkış yapayım. ORCID'ye girdiğimiz zaman da bizi karşılayan sayfa bu olmuş oluyor. Buradan direkt olarak Register Now diyerek de hesabımızı oluşturabiliyoruz. Buradaki aşamaları izleyerek. Ben buradan kendi hesabıma girip oradan tekrar Remzi Hocam'ın hesabını açayım. Arattığımız zaman da bu şekilde aynı isim ve soy isimde olan bütün kişileri görebiliyoruz. Buradan tıklayarak sayfalara erişim de yapabiliyoruz. Burada tüm aslında kişinin iş bilgilerini ekleyebiliyoruz. Ben kendi hesabımı gösteremedim çünkü bir sıkıntı çıktı. Onu anlayamadım, yükleyemedim bazı şeyleri. Burada gördüğümüz gibi bütün eğitim bilgilerimizi, iş bilgilerimizi, tüm yayınlarımızı buraya ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda ödül aldıklarımızı, fon aldıklarımızı hepsini buraya ekleyebiliyoruz. Yaptığımız tüm e, sosyal işlerimizi, tüm aslında tüm yaptığımız işleri bu hesabımıza ekleyebiliyoruz ki bu da bizi zaten daha görünür kılan olmuş oluyor. Aynı zamanda direkt olarak ORCID I D ve Publons'un da birbiriyle entegre olduğunu düşündüğümüz zaman e, ikisi üzerinden de herhangi bir işlem yaptığımız zaman burada eklediğimiz bir şey direkt olarak Publons'ta da güncellenecektir. Ya da Publons'a eklediğimiz bir şey de izin verdiğimiz sürece yine bu kısma düşecektir. Ben Publons'un giriş kısmını atlamıştım sanırım. Giriş yapma kısmını. Onu logout yaparak bir göstermek istiyorum.
Merve, Merve şeyden bahsedebilirsin aslında.
Publons'ta da yine... Buyurun hocam.
Bu e, Web of Science'ın sunduğu hizmetlerde özellikle tavsiye e, tek bir e-mail adresi ve tek bir şifreyle girilmesi.
Hı hı. Evet.
Her biri ayrı ayrı şey istiyor.
Evet hocam. Hı hı.
E, sign in istiyor. Yani size tavsiyem hepsinde tek bir e-posta ve tek bir e, password kullanmanız sizin kullanım kolaylığınız açısından çok çok önemli.
Hı hı. Evet hocam. Başta ilk başta o şekilde bağlanmıştım. O yüzden register kısmını göstermeyi atlamışım.
Hı hı.
Eğer Publons üzerinden hesap almamız gerekiyorsa da zaten bu şekilde de burada da uyarısı verilmiş.
Hı hı.
EndNote, Publons, Web of Science tek bir mail adresiyle girebiliyoruz. Yine buradan da register yaparak aslında burada aldığımız hesap bilgileriyle birlikte Web of Science'a ve diğer partner olduklarına da erişim sağlayabiliyoruz. EndNote, Publons, Web of Science tümüne erişimimiz olabiliyor.